TeknoSeyir'in RC bölümünden herkese merhabalar. Yanımda Can Akbulut var.
Merhaba.
Konumuz ne Can?
Masamızın üstünde durdu mühimmat. Helikopterler.
Hı hı.
Ama FPV helikopterleri.
Evet.
Ne zamandır arkadaşlar istiyorlar, takipçilerimiz sorup duruyorlardı.
Daha önce incelediğimiz Ladybird'ün.
Bir tane büyüğünü inceledik.
Hı hı.
DJI Phantom. Ladybird'ü de inceledik. Senin emektarı da getirdik masaya. Bir tane de onun yeşili var şimdi. İkisinin ortasında.
Hı hı.
Ladybird boyunda ama FPV helikopterin özelliklerini sunuyor kısmen de olsa.
Evet.
Piyasaya çıkmasını çok insan istedi, çok beklendi. İşte sonunda satışa çıkmış. Bizim de elimize geldi bir numunesi, test etmek için aldık. Son derece başarılı buldum ben ilk izlenim olarak şeyin, hani eski Ladybird'ün kullanıcısı olduğum halde. Kutudan çıkışı, şeyi, sunumu gayet güzel.
Hı hı.
Şimdi Teknomodel'den geldi.
Teknomodel'den geldi bu ara. Onu söyleyelim.
Şeyleri, kutuları da burada. Onu da değinmişken göstermiş olalım.
Evet.
Şimdi bu normal Ladybird'ün kutusu.
Hı hı.
Açtığımız zaman içinde şeye gömülmüş olarak, geri dönüşümlü plastiğe gömülmüş olarak naylon şeylerini görüyoruz. Bütün ekipmanını görüyoruz.
Evet.
Altından da kullanma kitapçığı çıkıyor Türkçe. Gayet beğenmiştik bunu. Güzel bir kutuydu.
Evet, kutulaması da güzel.
Yani alıp hemen pili şarj edip uçuşa başlamaya imkan tanıyor.
Muhafazalı.
Hiçbir ayar istemiyor. Bu da birazcık daha iri kutu. Dikkat etmişsinizdir. FPV modelinin kutusu. Bunun bir de yurt dışında satılan, Türkiye'ye henüz gelmeyen su püskürtmeli versiyonu varmış.
Hı hı.
Birazcık sulu bir model olarak gördük biz onu. Tasvip etmedik. Ama bu gerçek numara.
Evet, kendisi.
İki modelin arasındaki esas fark, en ciddi fark zaten masanın üstünde de görülüyor, kumandaları.
Hı hı.
Sırf kumanda farkı bile uçuş karakteristiğinde çok ciddi fark ediliyor. Yani ambalajı açıp da zaten şey yapınca, gösterince içindeki esas şey, bakın şeyleri, evrak, önemli malzemeleri. Buraya helikopterin kendisini gömüyorlar, buraya kumandasını gömüyorlar. Eski modelden daha büyük. Buradan pili şarj cihazı ve yedek pervaneleri çıkıyor yine her zamanki gibi.
CD görüyorum burada.
Evet,
CD çıkmış.
kullanım kitapçığı yerine artık daha az kağıt israfı şeyle veriyorlar, DVD ile veriyorlar.
Hı hı. Evet.
Bence gayet mantıklı.
Yazılım falan var mı acaba diye baktım da sadece menü olmuş.
Yok yok, Yazılımlık bir işi yok bunun.
Hı hı.
Kumandaların arasındaki temel fark, işte bu modelle o modelin kumandası. Bunun küçük bir sürprizle beraber geliyor olması.
Evet.
İstersen sürprizimi de gösteriver Çağrı. Evet, duydunuz zilin sesini.
Güneşliğini açınca.
Evet, altından onboard görüş kamerası çıkıyor. Bu helikopter sadece küçük bir eğlence aracı, ofis içi, ev içi eğlence aracı olmaktan ziyade aynı zamanda da periskop vazifesi üstleniyor. Taşıdığı küçük kameradaki görüntüyü anında bunu aktarabiliyor.
Evet.
İsterseniz dediğim gibi çatıdan uçurun, isterseniz yan odayı gözetleyin.
Evet.
Şeyleri denedik biz, menzilleri denedik.
Menzil evet biraz sıkıntılı gibi. Açık alanda kullanılması daha çok Uygun olacaktır.
Helikopterin kendi menzilinde hiç sıkıntı yok.
O evet.
Helikopter göz alabildiğine kadar gidiyor ama kameranın aktarımında küçük sıkıntı var.
Hı hı.
Çünkü pilinin voltajı çok düşük. Milivatı da çok az. Vericinin kuvveti çok az.
Hı hı.
Zaten daha kuvvetli bir verici bu aletin şeyini aşar. Taşıma kapasitesini aşar.
Zaten kullanılmaya başladığın zaman ısınmaya başlıyor verici.
Tabii o doğaldır ama bütün vericiler ısınır.
Yani pil onu destekleyecek kadar büyük değil.
Korkutucu olmamalı. Tabii. Yani bu şeylerin ortak sorunu FPV görüntü vericileri çok şey değil. Çok verimli aletler değil. Hepsinin üstünde soğutma şeyleri olur. Soğutma plakaları olur. Bunda da büyük bir soğutma plakası ağırlığından dolayı kullanılamıyor.
Evet.
Ama tedirginlik yaratmasın. Gayet küçük, <laughs> kompakt bir çözüm olmuş burnunda anahtarlık kamerasıyla beraber. Pili bu sefer en alta değil araya sokmayı uygun görmüşler.
Modül aşağısına, pilin hemen altına yapıştırılmış kamerada.
Aha. Normal modelle aynı kasa, sadece alttan şey geliyor.
Diğer her şey aynı.
Tabii. Bu yedek parçaların da aynı olduğu ve bizim çok beğendiğimiz uçuş karakteristiğinin de aynı olduğu izlenimini veriyor ama acaba öyle mi diye biz detaylı testler yaptık bu hususta da.
Diğer bütün özellikleri aynı. Evet. Hı hı. Evet. Ağırlaşmasından dolayı.
Artan ağırlığın stabiliteye etkisi muazzam.
Hı hı.
Yani gaz tepkisi çok sağırlaşmış.
Evet.
Gaz tepkisi sağırlaşınca bu oynak helikopterin uçuş kararlılığı ciddi oranda artmış. Rüzgara karşı dayanımında bir değişiklik yok çünkü manevra kabiliyeti aynı ama pil tüketimi bariz miktarda daha yüksek. Eski modele oranla. Eski modelin pilini de takabiliyorsunuz. Yeni modelin pilini de takabiliyorsunuz.
Sen kaç dakika uçabildin?
Yani kutusundaki iddia 8 dakikayı geçtiği yönünde.
Denedin mi? Hı hı.
Doğru, 8 dakikayı geçebilir ama pili sonuna kadar bitirmek söz konusu olur. 8 dakika geçilmemesi gereken sınır olmalı.
Ekranı istersen görüntü aktarımını kapatabiliyor musun? Normal Walkera gibi uçurmak için.
Tabii şeyi sökmek lazım.
Ladybird gibi.
Alttaki verici modülünü sökmek lazım.
Modülü sökmek lazım.
Modülü sökmek lazım. Çok şey değil.
Yani üstünden kumandanın herhangi bir kapatma olanağı yok.
Yok, öyle bir fonksiyon yok.
Hı.
Kumanda çünkü o ekranı aynı zamanda kritik verilerini de göstermek için kullanıyor.
Evet.
Voltajını okuyabiliyorsunuz, kendi pil voltajını veya işte aletin anlık çektiği amperi.
Hı hı.
Bunlar güzel özellikler, sizi yarı yolda bırakmayacak şeyler. Çünkü normalde tüy gibi uçan, hani kanopisini söktüğümüz zaman bile aradaki ağırlık farkını hissettiğimiz Ladybird'ün üzerine ciddi bir ağırlık farkı binmiş. Onu 350 miliamperlik pili, kendi pili 200 miliamper. Elimden uçtu gitti. <laughs> O kadar hafif ki tutması bile zor.
Evet.
350 miliamper.
Bunun üzerine gelen 350.
Aha.
Bununla birlikte.
Kendi eski pilinden çok daha büyük ve ağır.
Normal Ladybird'ün 200 kaçtı?
Yine bit kadar ama büyük, aşağı düştü çağrı şimdi çok uzaklarda.
260 260 falan da galiba.
O civar bir şey. Şeydir. Yani genel bir yanılgı vardır. Pil büyüdükçe helikopterin şeyi büyümez, menzili uzamaz.
Hı. Evet.
Sadece yani çektiği akım artar esasında. Çok sınırlı bir şey vardır.
Evet. Çünkü daha fazla gaz vermek zorundasınız.
Aynen öyle. Taşımak zorunda kaldığı ağırlık arttığı için.
Çok bir şey değişmeyecek.
Büyük pilin esprisi pilin C değeri, yani anlık amper verebilme değeri arttığından dolayı.
Hı hı.
Yüklenmelerde yani özellikle gaz kontrolünü havada sağlarken biz onun da denemesini yaptık. Ağırlığı tartmak için tam gaz vermek gerekebiliyor. Yani normal Ladybird'de o ağırlığı taşı.
Hı. Evet. Ladybird'de uçup gidiyor tam gaz verdiğiniz mi?
Aynen öyle. Tam gaz çok gereksiz kalıyor. Çoğu zaman yarım gaz bile gereğinden fazla olmasına rağmen bu alette tam gaz gerekebiliyor. O tarz yüksek amper çekimlerinde küçük pilin voltajı aşırı düşebilir. Aşırı düşüp bozulabilir, şey yapabilir, yetersiz kalabilir.
Evet. Zarar görebilir.
Küçük pille de uçuyor ama. Biz küçük pille de denedik ama zorlamadık işte şey olduğu için, tedbir olsun diye.
Evet. Denedik. Hı hı.
350 miliamperlik pilin esprisi o. Amper kapasitesi daha yüksek. Bunu yan sanayi piller var. Turnigy'nin pilleri var. Daha yüksek C değeri sunan. C değeri anlık amper verebilme değeridir. Daha yüksek C değerine sahip bir pille, daha küçük kapasiteli bir pille bunu uçurmak aynı sürede motorların daha az ısınması ve helikopterin kullanımının biraz daha çevik olmasını sağlayabilir.
Evet.
İmkan verebilir.
Aynı parçaların yani hiçbir şeyin değişmeden sadece aşağısına modül olarak aktarmaları, eklemeleri çok iyi olmuş.
Yedek parça.
Evet, yedek parça açısından.
Aha.
Belki de şey de olabilir. Yani buna ben modifiye edebilirim. Sanki yani bir tek kabloyla normal devrenin üzerine eklenmiş gözüküyor.
Tabii tabii. Hı hı. Yani şunu söyleyeyim ben Çağrı.
Bunda da belki de sadece güçtür yani buradan şeydir.
Tabii tabii.
Zaten denemiştik de bunun kumandasıyla birbirlerini bağladık.
Aynen öyle. Esas büyük sürpriz o, esas büyük güzellik o.
<laughs> Evet.
Bu aletin şimdi ekranı kapatalım. Esas farkı üzerinde gerçek model kumandasıyla gelmesi. Nedir bu? Bunun kasası gerçek kumanda kasası. Yani bunun üzerine tam menzilli şey takılıp, verici takılıp bunun içinde şu anda hala 4 kalem pil var. Daha yüksek voltajla beraber tam kapasiteli verici takılıp bütün switchleriyle beraber bu 6 kanallı kumanda kasası veya daha yüksek kanallı. Şimdi hal böyle olunca şey hissiyatı çok değişiyor. Çubuk hissiyatı çok değişiyor.
Evet. Çok fark var.
İşin içine şey giriyor, gerçek yataklar, hatta rulmanlar bile giriyor. Bunlar çok daha kelatir. Sertlikleri de şey, elde hoş gelmeyen.
Sıradan yaylı sistem.
Aynen öyle ve şey değil, homojen değil. Bunda çok daha çevik, çok daha tabii sınırlarda bu çok daha şeydir, çok daha kullanımı rahattır.
Evet. Giderek sertleşiyor bunlar da. Bunlar da hep aynı. Hı hı.
Bunda verilen tepkiler trim şeydir tabii aynı. Trim butonlarının yerleri aynı. Diğer butonlar boş. Onların şeyi yok. Burada kapaklar da var. Dediğim gibi bu universal kasa olduğu için kullanılıyor.
Onların bir fonksiyonu yok mu yandaki düğmeler?
Şu anda yok.
Hı.
Bu geniş olduğundan dolayı, daha büyük boyutlu olduğundan dolayı tam kavranıyor.
Evet.
O da
Bu PlayStation kolu gibi, o Xbox kolu gibi.
aynen öyle. <laughs> O da ayrı bir güzellik. Tam kavrandığı için özellikle benim gibi baş parmağını kullananlar helikopteri uçurmak için çok daha rahat ediyorlar. Bunda sıkıntı var. Ekranı LCD, ekran LCD olduğu için üzerinde bütün şeyleri, önergeleri buradan veriyor. Bize ilk başta açılışta mavi bir ekranla karşılıyor. Eğer FPV modülü takıldıysa mavi kalmaya devam ediyor. Bunun için söylüyoruz. Elinizde eğer iki helikopter birden varsa, bizde olduğu gibi Bunu artık bu küçük dandik kumandayla uçurmak zorunda değilsiniz.
Hı hı. Evet.
Bunu da bu güzel kumandayla uçurabiliyorsunuz.
Evet.
Normal Ladybird'de güzel kumandayla uçurabiliyorsunuz. Sadece ekranı göstergeye dönüşüyor.
Hı hı.
Görüntü almak yerine mavi görüyorsunuz. Ve uçuş kararlılığı da ciddi oranda artıyor.
Evet.
Ben tek kusuru olarak eski Ladybird'ün bu küçük kumandayı bilirdim. Onu söyleyebiliyordum. Bu çok güzel bir şey olmuş, modifikasyon olmuş Ladybird için.
Evet. Çok güzel uyum sağlamış kesinlikle.
Yani elinde olup da kullanıp memnun kalanlar aynı zamanda FPV modelini aldığı zaman öbür kumandadan vazgeçebilirler rahatlıkla. Bunu da söylemiş olalım vesileyle.
Kesinlikle vazgeçilecektir yani. Peki.
İçerisinden çıkan şarj aleti yine aynı iki modelde de iki pili birden şarj edebiliyor.
Hı hı. Aynı, evet.
Biz denedik, iki farklı boyda pili de aynı anda şarj ediyor.
Hı hı. İki girişi var zaten.
350 tabii ama iki farklı boydaki pili de aynı anda şarj ediyor.
İki pili aynı anda. Evet.
Sıkıntı yok. Kafası karışmıyor yani. Sen de denedin Çağrı, sen de kullanıcısısın normal Ladybird'ün, bilmiyorum. Sen neler hissettin fark olarak?
Ya ilk olarak kumandayı aldığım zaman, kumandayı kullanmaya başladığım zaman bayağı büyük bir fark hissettim. Yani kontrol çok daha hakim olarak kullanıyorsunuz.
Tabii.
Dediğin gibi ağırlıktan dolayı belli bir tepki süresi farkı var.
Doğru.
Onu hissediyorsun. Çok keyifliydi yani. Zaten direkt acaba benimkini de kullanabilir miyim diye <laughs> hemen denedik.
Tabii tabii. Yani kullanım karakteri ciddi fark ediyor sırf kumandadan dolayı ama hani gövdenin ağırlığının farkını sen nasıl şey yaptın, nasıl karşıladın?
Bu sebeple. Hı hı.
Normaline alışmış biri olarak.
Gövde farkı dediğin tepki
Daha ağır, daha şeyli, pili de büyük. Kendisi daha hantal geldi mi sana da? Hı hı.
daha geldi söylediğim gibi. Biraz daha geç tepki veriyor.
Evet.
Ama gene aynı keyfi alıyorsun.
Esas
Kameralı da olunca keyif katlanıyor zaten.
keyfini arttıran boyut kamerası. Kamerayla biz...
<laughs> Ama bir alışma süreci var Can. Yani normalde bunu kullanan birisi devamlı kendi bu pallere bakaraktan diyelim yönünü en çok bulmaya çalışıyorsun.
Tabii.
Neredeyim ben diye, hangi yöne bakıyor acaba diye. Daha çok Ladybird'e bakıyorsun. Ama burada kameralı olduğu için kumandaya bir bakman gerekiyor.
Şimdi orada ben esas sıkıntıyı söyleyeceğim. Bu aletle hani birçok kişinin hayali şey olacaktır. Ben aldım bunu, tamam buradan bakarak uçurayım, gideyim casusluk yapayım.
Hı hı.
Bir, kalın duvarda kesiliyor.
Hı hı.
Kapı kirişlerinde görüntü kesiliyor. O büyük sıkıntı.
Evet.
İkincisi de bu tarz şeylerin, bu tarz ekipmanların helikopterde tek kişi kullanılmamasının, uçaklar tek kişi uçulur FPV. Çünkü uçak sürekli tek yöne giden, hızlı gittiği için sağa sola bükülen bir alettir.
Hı hı.
Helikopter öyle değil. Helikopter çoğunlukla havada sabit duruyor. Ve şimdi siz bu tarafa bakıyorsunuz diyelim.
Helikopter böyle kaydığı zaman hiçbir şey anlamıyorsunuz. Görüntüde buradan bakınca içinde de oturmuyor ya insan.
Evet, evet.
Bir şey hissetmiyor.
Evet.
Görüntü aynı ama tatlı tatlı arkaya kayıyor. Ben öyle ağaçlara girmekten yırttım bir kere.
Evet.
Bunda da az daha alnıma çakıyordum <laughs> helikopteri aynı şekilde.
Hı hı. Uzaklık hissi fark edilmiyor.
Fark edilmiyor.
Ekran da küçük olduğu için yani böyle böyle falan tutman gerekebilir.
Tabii içerisinde veya etrafta bizi uyaran biri mutlaka olması lazım.
Hı hı.
Eğer buradan uçmaya çalışacaksak. Yoksa hiç hissetmeden, yani helikopterin kendi ufak kaymasıyla beraber siz gövdeniz onun içinde olmadığı için hissedemiyorsunuz helikopterin ne tarafa hareket ettiğini.
Evet.
Burada onu gösterecek bir GPS sensörü de yok.
Hı hı.
Olsa da bu kadar küçük boyutta şey çalışmaz, yani düzgün çalışmaz.
İvme sensörü yok.
Artı eksi 5 metre, zaten toplam hareket alanı 5 metre.
Evet.
Odada bir yerlere kırarsınız çok rahat, kafanızı gözünüze sokarsınız helikopteri.
Zarar verilebilir.
Tabii. O yüzden mutlaka açık alanda şey denemek lazım.
Evet.
Evden dışarı çıkınca veya açık bahçede ki
Bence de. Ki normal Ladybird bile kapalı alanda kullanılıyor tabii ki de.
çok hassas, uçuşu çok rahat, rüzgarla da baş edebiliyor.
Az. Hı hı, çok iyi. Hı hı.
Esas esprisi o. Bu şey özellikle FPV modunda uçmak istiyorsanız evden salıp aynı dediğim gibi periskop modeli çıkıp yukarıdan manzaraya bakıp indireceksiniz ama onu da kaydetmek için ekrandan görüntü alacaksınız.
Hı hı. Evet, bayağı bir yükselip.
Kendi üzerinde onboard kayıt fonksiyonu yok.
Evet, üzerinde kayıt olsaydı.
Onu yapmak istiyorsanız illaki şey yapabilirsiniz. Diğer Ladybird'e kendi kendine kayıt yapan ama aşağı görüntü aktarmayan kamera şeyleri var küçük. 20 gramlık, 15 gramlık.
Hı hı.
O tarz bir şey yapıp öyle bir görüntü alabilirsiniz.
Görüntüyü kaydını başlatıp havalandırarak.
Aynen öyle. Siz nereye gittiğini yine kendiniz görüp o şekilde kullanırsınız.
Hı hı.
Bunun öyle bir fonksiyonu yok.
Evet.
Yere aktarılan görüntüde küçük kesilmeler, parazitlenmeler olduğu zaman da zaten o şeyin kaydetmesinin çok fazla anlamı olmuyor. Profesyonel kayıtlar hep öyle yapılır.
Evet.
Çift kamerayla yapılır. Yani bir
Peki bak, şurada bir giriş görmüştüm ben altında. O kulaklık girişi gibi.
başka boyuta taşımış gibi. Bu kendi şarj jack'ı var.
Şu altında cam.
Şeydir bunlar. Şarj dediğim gibi boştur.
Orası da mı boş?
Çok farklı şeyler olduğu için.
Hı.
Yok, burada bir modülümüz var.
Hı hı.
Bilmiyorum. Yani bunu ne sokuyoruz? Daha evvel görmedim de, kullanmadım da. İçinde de şeyi takıp komple bir izlemek lazım herhalde. DVD'yi takıp komple bir izlemek lazım. Bunun bir şeyini, mantıklı kullanımı şu an itibariyle gözükmüyor.
Hı hı.
Pil yuvamız bu. Pillerimiz bu şekilde sökülüp yerine 4 pilli.
Bu da 4 pilli. 4 kalemdi. Bu da 4 kalem.
Küçük küçük kumanda olduğu için.
Bununki dördü yan yana duruyor.
Aha. Onun şeyi daha şıktı tabii.
Bununki uzunlamasına sıralı.
Batarya kapağı.
Hı hı.
Bu da yine menteşeli, gayet şey, gayet başarılı. Ve küçük soketi değiştirmek suretiyle buraya lityum polimer batarya da sokmak mümkün.
Evet. Öyle mi?
Veya lityum, life batarya da takmak mümkün yine lityum iyon serisinden. Pil yuvasını ona göre müsait tasarlamışlar.
Jack'ı standart mı yani onun?
Jack'ı standart.
Bununki biraz daha farklı.
Tabii o JST plug, bu şey beyaz olan.
Evet, JST diye yazıyor.
Biraz daha universal şey, lityumların şey balans başı ucundan.
Hı
Onlar rahatlıkla şey yapılabilir, değiştirilebilir.
hı.
Kumandamız tam şey olduğu için, tam model boyu olduğu için hem ele almasında hem kullanım esnasında hakim olmasında çok ciddi tabii.
Standart boy bu şekilde mi? Profesyonel.
Standart boy budur. Yani buna oranla çok ciddi rahat ettiriyor. Her elime aldığımda bir kere daha mutlu oluyorum kumandayı.
Evet.
Diğer şeydense, <laughs> diğer küçük kumandadansa.
Ağırlığı da gayet iyi. Çok ağır değil.
Tabii tabii.
Yani bağlamasanız da boynunuza uzun süre
Net. Yani boyuna bağlamak zaten şey içindir. Olası bir şey olduğu zaman, sıkıntı olduğu zaman diyelim motor bozuldu, bir şey oldu.
ellerini bırakarak.
Kumandayı yere koymak çok zekice değildir. Biri üstüne gelir hart diye basar.
Evet.
O yüzden boyunda asılı kalır. Acil durum asıl olduğunda.
Ya da koyar koymaz kendisi gazı şey yapabilir, oynayabilir o anki şiddetle.
Tabii tabii tabii. Her türlü. Her türlü. Start alması yine standart Ladybird gibi biz kullanıyoruz.
Bağlantı şekli.
Aynen öyle. Önce pilini bağlayıp diğer modellerde yapmadığımız şekilde, bunlar parazit almıyorlar ama diğer modellerde yapılan prosedürün tam tersi. Jiroskoplarını sabitlemesi için pilini takıp yere bırakıyoruz. Düzgün yere. Sonra kumandamızı açınca o kendi kendini tanıyor. Diğer modellerde bunun tam tersi. Önce mutlaka kumanda açılır.
Hı.
Kapatırken de kumanda sonra kapatılır. Bunlar kendi jiroskoplarıyla kalibre oldukları için kalkışta o ters işliyor. O prosedür ters işliyor.
Anladım.
Eğer alıp da uçurma zorluğu çeken arkadaşlarımız olurlarsa muhtemelen bunu yanlış yaptıkları için olacaktır. Eğer kumandayı açıp da
Evet, öyle olmuyor Can. Sebebini şimdi senin söylemenle ben de anladım. Bazen böyle hareketli elinde falan açmaya çalışıyorsun.
tabii kullanıcı hissiyatı sen çok daha iyi anlatırsın tabii.
Pili takıyorsun. <laughs> Pili takıyorum dediğim gibi.
Hı hı.
Pili takıyorum elimde. Buradan açmaya çalışıyorum. İkisini elimde tek elde yere koymadan. Olmuyor. Bir türlü devamlı ışığı yanıyor falan.
Şimdi sıkıntı şu. Teoride senin yaptığın doğru.
Hı hı. Hı hı.
Yapılan, olması gereken senin yaptığın ama bu alet çok küçük ve kullandığı fiş kendine göre çok büyük. Dolayısıyla elektriğini buna kumanda açıkken kendisini oynatmadan takmak imkansız.
Hı hı. Evet.
Elimiz değdiği zaman kablosunun kökünden mutlaka bir titreşim alıyor. Titreşim alınca da kafası karışıyor.
Evet.
Daha büyük modellerde kumandanın şeyi nedir, bağlantısı çok daha şey olduğu için.
Güvenlik sebebiyle de önce pili buna bağlıyoruz, koyuyoruz cihazı. Ondan sonra bu açılıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Anladım.
Kendini rahat tanıyor. Biz kanopisiz de uçurduk, kanopili de uçurduk.
Hı hı.
Yine bir şey fark ediyor. Çok az da olsa. 2 gram 2 gramdır.
Ben
İlk başta acemilik döneminde özellikle şu kanopi çok ciddi manada darbe emici şey kazandırıyor, alete özellik kazandırıyor.
evet. İlk başta bayağı takla attırıyorsunuz, çarpıyorsunuz. Paller benim bayağı zarar gördü. <laughs>
İşte yedek pal takımının içinden çıkıyor olması çok büyük bir avantaj.
Öğrenene kadar bunlarla devam edeceğim. Ondan sonra ben de geçeceğim.
Tabii. Bunda da kanopiden zaten ağırlaşmış gövde olduğu için kanopiden vazgeçip biraz daha sevimsiz uçurmak, daha mekanik görüntüsüyle uçurmak performansını azıcık daha arttırıyor.
Ama kanopiyi kullanmadım. Hı hı.
Hissediliyor. Yani aradaki fark, onu söyleyebilirim. Kanopisiz olduğu zaman hafiflediğini hissediyorsunuz. Yani şey itibariyle şu anda Ben geçmişte bunu çok istemiştim, bunu yapmayı. 3-4 sene evvel. Yapana kadar çok ciddi uğraş verdim. Ekipmanı doğru kurmam 2-3 sefer yanlış yapmakla oldu.
Multikopter olarak mı FPV kamerası?
FPV multikopter.
Hı.
Zaten multikopterin kendisi de ızdıraplı bir aletti buna göre.
Hı hı.
Kutuyu açıyorsunuz, hemen uçmaya başlıyor çağrı, çılgın gibi.
Evet.
Bir de üstüne FPV sistemi kurmak, onu doğru pilden kalibre etmek, şeyleri ayarlamak çok sıkıntılıydı. Doğru voltaj şey dengesini, ağırlık dengesini ayarlamak çok sıkıntıydı. Ve maliyetliydi de. Benim kendime yaptığım helikopter 3-4 sene öncenin fiyatıyla 3000 lirayı bulmuştu. Ve ancak uçuyordu yani. Bunun kadar ancak güzel uçuyordu.
Hı hı.
Ve onda da şey kaydı yoktu.
Bununla kıyaslarsak bayağı bir fazlaymış.
Onda da görüntü kaydı yoktu. Ben onunla kıyaslıyorum, bedava fiyatı.
<laughs> Bedava.
Yani bu teknolojiyi alabilmek için, bu teknolojiye sahip olabilmek için ödenecek çok şey bir miktar.
Hı hı. Bu boyutta
Tabii taşıma avantajı da çok ciddi. Çantanıza atabiliyorsunuz sonuçta.
her yerde kullanabilirsin.
Tabii. Yani bu da tutunca ele gelen bir şey. Çok şey değil yani, taşıması zahmetli değil.
Peki fiyat konusuna başlamışken nedir?
695 lira mevcut kurla.
Şu andaki satışı 695 lira.
Şu andaki satışı. Bu aletin de 195 lira. Kamerasız versiyonunun.
Kamerasız versiyonunda 195 lira. Evet.
Yani şeyler dediğim gibi. İkisi de kendi klasmanın içinde kelepir. İkisi arasındaki fiyat farkı da dediğim farktan ileri geliyor. Bu görüntü aktarımı ve kumandanın arasındaki şey kalite farkı muazzam. Yani aradaki 500 lira gibi tabii.
Kumanda kıyaslanamayacak derecede iyi bence.
Yani aradaki 500 değil 400 liralık farkı fazlasıyla yeter. Fazlasıyla değer. Ben çok memnun kaldım Ladybird'ün FPV versiyonundan.
Ben de çok sevindim <laughs> geldiğine.
Ladybird Kullanıcıları Derneği olarak şimdilik kanaatlerimiz bu kadar. Bilmiyorum, bir farklı versiyonu daha su püskürteni umarım incelemeyiz ama <laughs> Mono pek mutlu olmayabilir.
<laughs> Bakalım.
Bir farklı versiyon daha çıkarsa herhalde yine onunla da karşınızda olacağız.
Evet, inceleriz.
Soru ve görüşlerinizi de yorum faslında alırız.
Bekliyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.